Empati, insan ilişkilerinde en kıymetli özelliklerden biridir. Empatik insanlar başkalarının acısını hisseder, onların derdini kendi yüreğinde taşır. Fakat yıllar boyunca sürekli başkalarını anlamaya, onları iyileştirmeye çalışmak, empatı yorar, yıpratır ve sonunda tükenme noktasına getirir. İşte bu noktadan sonra bıkmış bir empat ortaya çıkar. Bıkmış bir empat artık sadece anlamakla yetinmez, kendi sınırlarını da korumayı öğrenir. Başkalarının oyunlarına, yalanlarına ve duygusal sömürülerine karşı çok daha bilinçli hale gelir. Jung'un psikolojisinde bu, gölgenin kabul edilmesiyle ilgilidir. İnsan kendi karanlık yanını fark ettiğinde artık kimsenin manipülasyonuna açık kalmaz. Bir örnek düşünelim. Yıllarca çevresindekilere fedakarca destek olmuş bir insan bir gün bunun değer görmediğini fark ediyor. Önceden sessizce katlanırken artık yeter demeyi öğreniyor. Bu yeni tavır onu daha güçlü ve tehlikeli kılıyor. Çünkü artık hem anlıyor hem de sınır koyabiliyor. Psikolojik açıdan bıkmış bir empatın tehlikeli olmasının nedeni hem duygusal zekaya hem de yaşam tecrübelerine sahip olmasıdır. Karşısındaki kişiyi derinlemesine okuyabilir, onun niyetini kolayca anlayabilir. Ama artık eskisi gibi affetmez ya da görmezden gelmez. Bu, onu narsistler ve manipülatörler için en tehlikeli rakip haline getirir. Bu videoda bıkmış bir empatın neden en tehlikeli insan tiplerinden biri olduğunu, Carl Jung'un gölge kavramı, psikolojik mekanizmalar ve hayatın içinden örneklerle ele alacağız. Eğer siz de empatiyi bir güçten bilince dönüştürmek istiyorsanız sonuna kadar bizimle kalın. Videonun sonunda sizden küçük bir ricam olacak. Eğer bu içerik size faydalı olursa yorumlara düşün ve sus yazın. 4. Başkalarının duygularını hissetme yeteneğine sahip insandır. Bir odadaki gerginliği, karşısındaki kişinin acısını ya da gizlediği üzüntüyü sezebilir. Bu güç çoğu zaman olağanüstü bir yetenek gibi görünür. İnsanlar empatların yanındayken kendilerini daha anlaşılmış, daha huzurlu hisseder. Ancak bu büyük güç beraberinde büyük bir zayıflığı da taşır. Empatlar başkalarının duygularını kendi üzerlerinde taşımaya meyillidir. Psikolojik açıdan bakıldığında empatik bir insan yalnızca dinlemez, aynı zamanda hisseder. Bu da onun sınırlarını bulanıklaştırır. Benim duygum nerede bitiyor, başkasınınki nerede başlıyor sorusu giderek karmaşıklaşır. İşte bu belirsizlik empatı yoran en temel noktadır. Çünkü başkasının yükünü kendi sırtında taşımaya başlar. Bir örnek düşünelim. Yakın bir arkadaşınız size sürekli dert yanıyor. Empat bir insan bu arkadaşının üzüntüsünü o kadar içselleştirir ki kendi hayatındaki sorunlardan daha çok onun sorununu düşünür. Bu durum empatın güçlü yanını aynı zamanda zayıflığa dönüştürür.
Stoacı bilgelik bu noktada önemli bir ders verir. Kontrol edemediğin şeye bağlanma. Empatların çoğu başkalarının duygularını kontrol edemediğini fark etmez. Onları değiştirmeye, kurtarmaya çalışırken kendi enerjisini tüketir. Gücü bir noktada kendi sınırlarını aşmakla zayıflığa dönüşür. Carl Jung'un psikolojisinde de bu durum gölge ile açıklanır. 4. Sürekli başkalarının ihtiyaçlarını öne çıkararak kendi gölgesini reddeder. Yani kendi öfkesini, kırgınlığını, isteklerini bastırır. Ama bastırılan her şey bir gün daha güçlü bir şekilde geri döner. İşte bu empatın kırılma noktasıdır. Bir başka örnek. Ailesinde sürekli sorun çıkaran birine karşı empat hep anlayış göstermeye çalışır. Ona kızmaz, kırılmaz, hep sabreder. Ama yıllar geçtikçe kendi içinde biriken öfke farkında olmadan hayatının başka alanlarına sızar. Gücü kendi aleyhine işleyen bir zayıflık haline gelir. Psikolojik araştırmalar aşırı empatik kişilerin depresyon ve tükenmişlik sendromuna daha yatkın olduğunu göstermektedir. Çünkü sürekli başkalarının duygularını taşımak insanın kendi sınırlarını ihmal etmesine yol açar. Empatın gücü kendini koruyamadığında kendi zindanına dönüşür. Sonuç olarak empat olmanın gücü başkalarını anlamak, zayıflığı ise kendini kaybetmektir. Nerede duracağını bilmeyen bir empat kendi ruhunu tüketir. Ama sınırlarını bilen bir empat hem başkalarına faydalı olur hem de kendi varlığını koruyabilir. Empatların en büyük sorunu sürekli başkalarının duygularını hissetmekten kaynaklanan yorgunluktur. Gün içinde karşılaştıkları insanların stresini, öfkesini ya da üzüntüsünü adeta sünger gibi emerler. Bu da zamanla tükenmişlik sendromuna yol açar. 4. Bir noktada hem duygusal hem de fiziksel olarak bitkin hale gelir. İşte bu an empatın kırılma noktasıdır. Psikolojik açıdan tükenmişlik, kişinin kendini sürekli başkaları için harcamasından kaynaklanır. 4. Kendini geri plana atar, başkalarının dertlerine çözüm üretmeye çalışır. Ancak kendi ihtiyaçlarını erteledikçe bir boşluk oluşur. Bu boşluk sonunda öfke, kırgınlık ve yorgunlukla dolar. Böylece empatin fedakarlığı ona zarar veren bir yük haline gelir. Bir örnek düşünelim. Bir iş yerinde sürekli arkadaşlarının sorunlarını dinleyen bir çalışan, gün sonunda kendi işine odaklanamaz. Çünkü zihni başkalarının sıkıntılarıyla doludur. İlk başta iyi niyetli görünen bu yaklaşım uzun vadede onun verimini düşürür ve psikolojik çöküşe yol açar.
Stoacı bilgelik bu noktada devreye girer. Stoacılar, insanın kendi kontrol alanına odaklanmasını öğütler. Başkalarının yaşadığı her sıkıntıyı çözmek mümkün değildir. 4. Bunu fark etmediğinde hayatını kontrol edemediği yüklerin altında harcar. İşte tükenmişlik bu kontrolsüz çabanın doğal sonucudur. Carl Jung'un bakış açısıyla empatın tükenmişliği, bastırılan gölgenin ortaya çıkmasıdır. Yıllarca kendi öfkesini bastıran empat, sonunda bu öfkeyi yoğun bir patlamayla dışa vurur. Önceden sakin ve sabırlı olan empat, birden sert ve mesafeli hale gelir. Bu değişim çevresindekileri şaşırtır ama aslında uzun yılların birikimidir. Bir başka örnek. Ailesinde herkesin yükünü üstlenen bir anne, yıllarca sessiz kalır. Ama bir gün küçük bir olayda büyük bir patlama yaşar. Çünkü içindeki tüm yorgunluk ve tükenmişlik bir noktada taşmıştır. Bu bıkmış bir empatın dönüşümünün başlangıcıdır. Araştırmalar da empatların yoğun stres ve tükenmişlik sendromuna daha yatkın olduğunu göstermektedir. Çünkü sürekli başkalarının ihtiyaçlarını gözetmek, kendi benliklerini ihmal etmelerine yol açar. Bu ihmal, ruhsal ve bedensel sağlık üzerinde ağır sonuçlar bırakır. Sonuç olarak tükenmişlik sendromu empatın en kritik kırılma noktasıdır. Bu noktadan sonra empat ya tamamen içine kapanır ya da daha güçlü bir şekilde sınırlarını koymayı öğrenir. İşte bu dönüşüm onu en tehlikeli tür haline getiren sürecin başlangıcıdır. Carl Jung'a göre her insanın içinde bastırılmış bir gölge vardır. Bu gölge kişinin kabul etmediği duyguları, öfkeyi, kıskançlığı, kırgınlığı ve arzuları barındırır. Empatlar genellikle bu gölgeyi görmezden gelir. Çünkü sürekli başkalarının ihtiyaçlarını ön plana koyduklarından kendi karanlık yanlarıyla yüzleşmek istemezler. Ancak zamanla bu gölge büyür ve empatın tükenmişliğiyle birlikte yüzeye çıkar. 4 için bu süreç bir tür dönüşümdür. Artık sadece anlayan ve sabreden kişi değildir. İçinde bastırdığı öfkeyi, hayal kırıklığını ve kırgınlığı da fark eder. İşte bu farkındalık onun başkaları karşısında çok daha güçlü ve tehlikeli bir konuma gelmesine neden olur. Çünkü artık sadece anlayışlı değil, aynı zamanda sınırlarını bilen ve gerektiğinde sertleşebilen biridir. Bir örnek düşünelim. Yıllarca çevresindekilerin problemlerini dinleyen bir empat, bir gün benim de sınırlarım var diyerek masaya yumruğunu vurur. Önceden herkes onu sakin ve uysal görürken şimdi kararlı ve güçlü bir tavırla karşılaşırlar.
Bu ani değişim, gölgesinin kabul edilmesinden kaynaklanır. Stoacılık da bu noktada Jung'un yaklaşımını destekler. Stoacılar insanın kendi doğasını tanıması gerektiğini söyler. Eğer öfkenizi ya da kırgınlığınızı inkar ederseniz onlar bir gün sizi kontrol eder. Ama kabul edip yönettiğinizde bu duygular güç kaynağına dönüşür. Empat da gölgesini tanıdığında artık manipülasyona açık olmaktan çıkar. Psikolojik açıdan gölgeyle yüzleşmek bir tür özgürleşmedir. 4. Artık sadece başkalarının acısını değil, kendi acısını da kabul eder. Bu kabul onu daha dengeli ve güçlü bir birey haline getirir. Yani dönüşüm, bıkmış empatın asıl gücünün ortaya çıkmasıdır. Bir başka örnek. Partneri tarafından sürekli duygusal sömürüye uğrayan bir empat önce sabreder. Ama gölgesini fark edip öfkesini tanıdığında artık aynı oyuna gelmez. Bu noktada ilişkideki güç dengesi tamamen değişir. Çünkü artık hayır diyebilen bir empat vardır. Jung'a göre gölgeyle yüzleşmek cesaret ister. Çoğu insan kendi karanlığını görmekten korkar. Ama bıkmış bir empat, tükenmişlik sonrası bu cesareti bulur. Ve işte o noktada artık kimse tarafından kolayca yönlendirilemeyen, manipüle edilemeyen bir kişiye dönüşür. Sonuç olarak Jung'un gölge kavramı empatın dönüşümünü açıklayan en önemli anahtardır. Gölgesini kabul eden empat artık sadece başkalarını anlayan değil, aynı zamanda kendi gücünü de fark eden biridir. Bu da onu narsistler ve manipülatörler için en tehlikeli rakip haline getirir. Empatların en büyük zayıflıklarından biri sınır koyamamaktır. Başkalarının duygularını yoğun hissettikleri için hayır demekte zorlanır. Çoğu zaman başkalarının isteklerini kendi ihtiyaçlarının önüne koyarlar. Bu da onları sömürüye açık hale getirir. Fakat bıkmış bir empat bu döngünün farkına varır ve ilk kez kendi sınırlarını çizmeye başlar. İşte bu an empatin en tehlikeli dönüşüm noktasıdır. Sınır koymak yalnızca başkalarına karşı bir duruş değil, aynı zamanda empatin kendisine verdiği bir değerdir. Çünkü sınır demek ben de varım, benim ihtiyaçlarım da önemli demektir. Psikolojik açıdan bu, özgüvenin yükselmesi ve öz saygının güçlenmesi anlamına gelir. Artık empat sadece anlayan değil, aynı zamanda kendi değerini koruyan biridir. Bir örnek düşünelim. Sürekli sorunlarını anlatıp karşısındakini tüketen bir arkadaş var. Önceki empat bu kişiyi saatlerce dinlerdi. Ama bıkmış empat, benim de dinlenmeye ihtiyacım var. Şu an seni dinleyemem diyebiliyor.
Bu basit cümle bile büyük bir dönüşümün göstergesidir. Stoacılar sınır koymayı bilgelikle bağdaştırır. Onlara göre insan kontrol edemediği yükleri sırtlanmamalıdır. 4. Sınır koymayı öğrendiğinde artık başkalarının sorumluluklarını kendi üzerine almak yerine onları kendi sorumluluklarıyla baş başa bırakır. Bu tavır hem özgürleştirici hem de güçlüdür. Carl Jung'un gölge teorisi açısından sınır koyma, empatin bastırdığı öfkeyi sağlıklı bir şekilde ifade etmesidir. Artık öfke içten içe büyüyüp empatı tüketmez, dışarıya kontrollü bir şekilde yansır. Böylece sınırlar hem empati hem de kararlılığı barındıran güçlü bir çizgiye dönüşür. Bir başka örnek. Ailesinde sürekli onun üzerine yük bindiren bireyler var. Önceden sessizce kabullenirdi. Ama artık bunu yapamam, bu benim sorumluluğum değil diyebiliyor. Bu sadece sınır koymak değil, aynı zamanda özgürlüğünü ilan etmektir. Psikolojik araştırmalar sınır koymayı öğrenen kişilerin hem daha sağlıklı ilişkiler kurduğunu hem de daha az stres yaşadığını ortaya koymuştur. Çünkü sınır koymak enerji kaybını önler. 4 için bu hayati bir kazanımdır. Artık enerjisini sadece hak edenlere verir. Sonuç olarak sınır koymayı öğrenen empat sessizlikten güce ulaşır. Artık başkaları için kendi ruhunu tüketmez. Gerektiğinde susar, gerektiğinde konuşur. Ama her zaman kendi değerini korur. Bu da onu hem daha saygı duyulan hem de manipülasyonu imkansız hale gelen biri yapar. Narsistlerin en çok beslendiği kişiler empatlardır. Çünkü empat, anlamak, affetmek ve sürekli vermek üzerine kurulu bir tavra sahiptir. Narsist bu anlayışı kendi çıkarına kullanır. Empati manipüle eder, suçluluk duygusuyla kontrol eder. Fakat bıkmış bir empat artık bu oyunu görmeye başlar. İşte bu yüzden narsist için en büyük tehdit haline gelir. Psikolojik açıdan narsist sürekli onay ve enerji arar. Bıkmamış empat bu enerjiyi bolca sunar. Ama bıkmış empat hayır demeyi öğrendiğinde narsistin beslenme kaynağını keser. Bu durum narsisti çaresiz bırakır. Çünkü karşısında hem duygusal zekaya sahip hem de artık manipülasyona açık olmayan biri vardır. Bir örnek düşünelim. Narsist bir partner sürekli suçlayarak kontrol etmeye çalışır. Önceden empat sessiz kalır ya da kendini suçlu hissederdi. Ama bıkmış empat, bu senin sorunun, benim değil diyerek oyun bozar.
Bu netlik narsist için yıkıcı bir darbedir. Stoacılık açısından bu durum özgürlüğün kazanılması olarak görülür. Stoacılar der ki, seni öfkelendiren kişi seni kontrol eder. Bıkmış empat, öfkeye kapılmadan sakin ama kararlı bir duruş sergiler. Bu, narsistin tüm stratejilerini etkisiz hale getirir. Carl Jung'un gölge teorisiyle bakıldığında, bıkmış empat artık sadece başkalarını anlayan değil, kendi gücünü de fark eden kişidir. Narsistin en büyük kozu olan empati sömürüsü artık işe yaramaz. Çünkü empat gölgesini kabul ederek kırılgan yanını güç kaynağına dönüştürmüştür. Bir başka örnek. İş yerinde narsist bir yönetici, çalışan empatı sürekli küçümseyerek yönlendirir. Önceden çalışan buna sessiz kalırdı. Ama bıkmış empat artık hem saygılı hem de net bir tavırla "Böyle konuşmanız uygun değil" diyebiliyor. Bu, narsistin karşılaşmak istemediği bir engeldir. Araştırmalar, manipülasyona karşı farkındalık kazanan kişilerin narsistlerle daha sağlıklı sınırlar kurduğunu gösteriyor. Empat bu farkındalığı kazandığında narsist için adeta bir duvar haline gelir. Çünkü artık duygusal sömürüye açık değildir. Sonuç olarak bıkmış empat narsistlerin en büyük tehdididir. Çünkü hem duygusal zekaya sahiptir hem de artık sınırlarını korumaktadır. Bu kombinasyon narsistin oyunlarını boşa çıkarır ve güç dengelerini tamamen değiştirir. Bıkmış bir empatın hikayesi aslında bir sona değil, bir yeniden doğuşa işaret eder. Çünkü tükenmişlik ve kırılma noktasından sonra empat artık eski haline dönmez. Daha bilinçli, daha güçlü ve daha kararlı bir versiyonuyla yaşamına devam eder. Bu yeniden doğuş çevresindekiler için tehlikeli olabilir ama aynı zamanda büyük bir bilgelik de barındırır. Psikolojik açıdan bu dönüşüm, travmatik bir kırılmanın ardından kazanılan dirençtir. 4. Artık kimseye körü körüne güvenmez. Onun sezgileri eskisinden daha güçlüdür ve sınırları çok daha nettir. Bu da onu hem daha güvenilir bir dost hem de karşısındaki için daha zor bir rakip haline getirir. Bir örnek düşünelim. Önceden sürekli başkalarının duygularını önemseyen bir empat artık kendi duygularını da dikkate alıyor. Ona zarar vermek isteyen birisiyle karşılaştığında sessizce çekilmek yerine açıkça tavır koyuyor. Bu, onun bilgelikle güç kazandığının göstergesidir. Stoacılar, gerçek gücün duygularını yönetmekten geçtiğini söyler. Bıkmış empat artık başkalarının duygularına kapılıp gitmez. Onları anlar ama kontrolü elinde tutar. Bu tavır, onun hem daha özgür hem de daha bilge bir insan olmasını sağlar.
Carl Jung'un teorilerine göre empatın yeniden doğuşu gölgeyle bütünleşmektir. Yani artık hem ışığını hem de karanlığını kabul eden bir benlik ortaya çıkar. Bu bütünlük empatı sıradan bir insandan ayırır. Çünkü o hem anlayışlı hem de gerektiğinde sert olabilen bir dengeye sahiptir. Bir başka örnek. Daha önce hep affeden bir arkadaşınız vardı. Artık aynı hatayı ikinci kez yapmanıza izin vermiyor. Onun bu yeni tavrı hem sizi sınırlarınızı fark etmeye zorluyor hem de ona daha fazla saygı duymanıza neden oluyor. İşte bu, empatın bilgelikle kazandığı gücün yansımasıdır. Araştırmalar da tükenmişlik sonrası güçlenen insanların daha sağlıklı ilişkiler kurduğunu göstermektedir. Çünkü onlar artık hem kendi ihtiyaçlarını hem de başkalarının ihtiyaçlarını dengelemeyi öğrenirler. Bu denge empata yalnızca güç değil, aynı zamanda huzur da kazandırır. Sonuç olarak bıkmış bir empatın yeniden doğuşu hem tehlikeli hem de bilgece bir süreçtir. Tehlikelidir çünkü artık manipülasyona gelmez. Bilgedir çünkü hem kendini hem başkalarını derinlemesine anlayabilir. Bu yeni haliyle empat hayatta en güçlü konuma ulaşır. Bıkmış bir empat aslında hayatın en büyük dönüşümlerinden birini yaşar. Önceden sessizce yük taşıyan, başkalarının dertlerini kendinden önde tutan biriyken, artık sınırlarını bilen, kendi değerini gözeten ve gerektiğinde sertleşebilen bir insana dönüşür. Bu değişim çevresindekiler için şaşırtıcı olabilir ama onun gerçek gücünü ortaya çıkarır. Carl Jung'un da söylediği gibi, insan kendi gölgesiyle yüzleşmeden tamamlanamaz. Empat bu yüzleşmeyi yaptığında artık manipülasyona açık bir kurtarıcı değil, hem kendine hem başkalarına bilgece yaklaşan güçlü bir birey olur. Bu da onun neden tehlikeli göründüğünü açıklar. Çünkü artık oyunun kurallarını o koymaktadır. Stoacı bilgelikte de anlatıldığı gibi duygularını yönetebilen insan hayatta en özgür insandır. Bıkmış empat da işte bu özgürlüğe ulaşır. Hem anlayışlı, hem kararlı, hem şefkatli, hem de sınırlarını koruyan bir dengeye kavuşur. Bu denge gerçek güçtür. Şimdi sizden küçük bir ricam var. Eğer bu video size faydalı olduysa yorumlara "düşün ve sus" yazın. Böylece hem bu içeriği desteklemiş olursunuz hem de daha çok insanın kendi gücünü keşfetmesine katkıda bulunursunuz. Unutmayın, en tehlikeli empat aslında en bilge olandır. Çünkü o artık sadece başkalarını değil, kendini de korumayı öğrenmiştir. Ve bu gerçek bir dönüşümün işaretidir.